Filistin'de bir çocuğum, oyuncağım bombalar. Papatyaları görmedim ben, ellerimde sonbahar. Zalimin zulmü varsa Müslümanın türkü var. Göğsüme değen mermi peygambere komşu ederken öldüm, al canım yanına kalsın ruhum semalar.
Hepinize merhaba dostlarım, ben Tuna. Bugün sizlerle birlikte dostlarım ne oynuyoruz? Aa, bu arada birinciyiz beyler. Harita birincisiyiz 47 puanla. Ne oynuyoruz? Free Fire oynuyoruz beyler tekrardan. Garena Free Fire yani Kalahari girdim beyler. Şimdi videomuza geçelim. Günlük Free Fire videoları atacağım. Şimdi başlayalım. Şuraya doğru bir gidelim aga. Şöyle inelim beyler şuraya doğru. Dediğim gibi beyler şu videoya şöyle bir 8-9 like gelsin beyler. Emek için beyler 8-9 like istiyoruz. Aga. MP5'imizi alırız. Ağızlık seviye 1'i alırız. Glow Config nedir? Fazla bilmiyorum. Sağlık kiti ile 4x büyütme. Aga bir dakika. Evet beyler şunlarla tekrardan stok seviye 2 gerek yok bence. Sağlık kitini alırım. Alamadım mı kiti? Beyler oyun kasıyor biraz yani, kusura bakmayın. İnfaz seviye 1'i alırım. Famas alırım. 2x büyütmeyi alırım. Stok seviye 3 alırım. Ve beyaz osmasını alırım. Şimdi adam aramaya gidelim bakayım ama fazla mutlanamadım. Adam gördüm. Baba ben harita birincisiyim derken çok selam söyle lobiye. Onu gördüm, hiçbir şey yapmayacağım. Adamda şöyle güzel bir silah var mı diyeceğim, yok. 2 kilo oldu beyler. M4 A1 var. Şöyle bir geçelim. Başka var mı vurulacak?
Aga. Dalsam mı dalmasam mı diye düşünüyorum. Gideceğim dalacağım beyler. Bir dakika, bir dakika geliyorum. Ve çantasını alırım. Kardeşim ben de şöyle bir hop. Uf, çok güzel kafaydı beyler. 3 kill. Ar cephanesi varmış, aldık. Başka? Hop hop bak. 4 kill oldu. 4 killimiz oldu beyler. Sağlık kitini alırım. Scar var. Bir dakika, bir dakika. Hop, selamun aleyküm kardeşim. Hop, vurup kaçmak yok. Erkek olmaz o. Ya çatışacaksın bana vurunca ya da şey yapacaksın. Şöyle bir kit basalım beyler. Bu arada beyler 5 kilimiz oldu. Çok iyi. Hemen hemen 5 kilimiz oldu. Hemen beyler şundan başka bir şey yokmuş zaten adamın. Beyler biz bir adam arayalım şimdi. Evet beyler. Bir dakika geliyorum. Geliyorum oraya. Aga. Bensiz parti mi olur hiç orada ya? Bensiz parti mi olur? Adam nerede? Ya bensiz parti mi olur kardeşim ya? Geliyorum. Bensiz parti olmaz. Da adam nerede şimdi onu arayacağız. Aha. Çok selam söyle lobiye kardeşim. 6 kilimiz oldu beyler. Bence çok iyi. Başlangıça göre. MFF sağlık kitini alırız. Evet beyler, birisi bizi sıkıyor bu arada.
Öldürdüm beyler bu arada. Çok iyi 7 kilimiz oldu ve son 8 kişi kaldı. Bu videonun şerefine beyler şöyle bir 8-9 like'ınızı alırız. Alırım yani. Yani video çeke çeke alıştık artık. Alırız dedim. Neyse kusura bakmayın beyler. Neyse yani 8-9 like gelsin beyler şu videoya. Böyle günlük Free Fire videoları atıyoruz. Montaj falan uzun sürüyor beyler biraz. Akşam da atabilirim, gündüz de atabilirim. Son 7 kişi kaldı. Şöyle gidelim aga biz. Beyler araba geldi. Gitti. Bir gidiyor bir geliyor beyler yahu. Bir dakika. Beyler adam nerede ya? Şöyle gidelim. Son 6 kişi kaldı. Şuraya doğru gidelim beyler. MP40 var. Şöyle çatıya çıkalım beyler. Beyler adam sıkıyor. Abo, adam çok pro oynuyor bu arada. Adam bana neyle sıktığını göremedim. Has var ya. Aga bu ne ya? Orada bir kardeşimiz var. Kill gitti. Son aldık. Son bir hatta iki kişi beyler. Son iki kişi kaldı. Bakalım alabilecek miyiz? Bu el bizde olursa var ya çok iyi olur. Araba da geliyor. Heyecanlandım beyler ya. Panik atak var bende.
Ve birincilik beyler. Biz birinci olduk gördüğünüz gibi 9 kilimiz var. Çok iyi birincilik. 71 canımız kaldı ve biz birinci olduk ve 9 kilimiz var Kalahari'de. Bu videonun şerefine 8-9 like'ınızı alırım beyler, 8-9 like gelirse günlük Free Fire videoları gelecek. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.